Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber, e, hep beraber Fiat Egea'nın sunmuş olduğu Haziran, Temmuz, Ağustos ayını da kapsayabilecek olan e, kampanyadan bahsedeceğim arkadaşlar. Hangi modellerde geçerli olduğunu, fiyatın ne kadar olduğunu, kredi imkanı var mı? Bu arada bu arabamız Fiat Egea Sedan iki bin yirmi üç model launch paket. E, bir tane de kampanyalı satın aldık arkadaşlar. Ee, o da bir dört motorunda aldık. Urban Plus seçeneğiyle beraber. Ben almış olduğum için fiyatlarında bir tık bence yükseleceğini düşündüğüm için kampanyalı bir şekilde bir tane daha aldık arkadaşlar. O geldiği zaman da onunla da alakalı bir video çekeceğiz. Bu arabamız launch paket. Bu Urban ve Easy'den bir tık daha farklı. Ee, bir tık daha ne bileyim yani makyajı farklı arkadaşlar. Kasa aynı, sadece bir tık yüksek, ne bileyim ekstraları var. Bunu da videonun ilerleyen safhalarında söyleyebilirim. Arkadaşlar Fiat Egea'nın e, Haziran, Temmuz, Ağustos ayında kapsayabilecek olan, şu an Temmuz'da da geçerli olan kampanyalardan bahsediyorum. bir dört motor, motor seçeneklerinde Easy, e, bir dört Easy, e, Urban veya Launch'ta yok arkadaşlar. Ben kendim gidip e, Urban'ın da şöyle Urban Plus'ını alırsanız eğer mevcut. Ama düz Urban ve düz Launch aldığınız zaman olmuyor. E, Plus'la beraber ekstra opsiyona seçenekleri arabaya sunduğunuz zaman size ekstra bir fiyat kampanyası sunuyor. E, bunu tabii ki de gittiğiniz e, bayinin yetkili servisinde vermiş olduğu elindeki stok durumuna da göre değişen bir durum arkadaşlar bu. Benim bayi, gitmiş olduğum İzmir bayisinde durum bu şekildeydi. Ben bu şekilde aldım. O arabayı da tanıtım yapacağız. İnşallah bir haftaya kadar o arabayı da çıkartacağız. E, kampanyamız sekiz yüz bin T L arkadaşlar. Herhangi bir kredi e, imkanı tanımıyor size. Zaten kampanyalı bir fiyatıyla verdiği için arabayı herhangi bir kredi veya olağan bir şey sunmuyor sizlere. E, sekiz yüz bin T L nakit bir şekilde arabayı satın alıyorsunuz. Kampanya seçeneği de bu şekilde. Bu arada bu videonun ilerleyen safhalarında şuna da değineceğim. Ee, şunu da söyleyeyim, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ee, daha yeni bir kanalız. Biraz da rüzgarlı olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. İzmir, İzmir'deyim ben. Şu an Karşıyaka'nın bir bölgesindeyim. Ee, çok sıcak, aşırı, aşırı yanıyor. Büyük ihtimalle ülke genelinde bir sıcaklık vardır diye tahmin ediyorum. Ee, ben de böyle yükseklere çıktım. Benim bulunduğum yer değil burası. Bir tık daha böyle yükseklere geldim serin olsun diye. Gölge olsun, arabayı rahat bir şekilde video çekeyim diye. Ee, rüzgara gelirse kusura bakmayın.
Arabanın tanıtımını yapalım. Bir de kanalımıza destek olursanız, kanalımız yeni arkadaşlar, gerçekten bizler için güzel olur. Çok hoş olur arkadaşlar. Arabamız bu şekilde. Fiat Egea iki bin yirmi üç model launch paket bir araba bu araba. Ee, geçen günlerde bu arabayı yıkayayım dedim. Ta- tavsiyelere falan değineceğim. Sadece aklıma geldikçe bir şeyler söylüyorum. Hava o kadar sıcak ki suyu tuttuğum andan itibaren arabanın üstünde şey kurudu arkadaşlar. Görebiliyorsanız eğer şöyle su lekeleri, kireç oldu arabanın üstü komple arabada mevcut. Sadece camlarında kaldı. Komple üstünü çıkarttım zor zoruna. Ee, camlarda kaldı. Camların çoğunu da çıkardım. Şu an araba temizdir. Ee, şey belki fark edilmiyor olabilir ama sıcak havalarda gün içinde arabanızı yıkamayın. Onun haricinde arkadaşlar diyeceğim şeyler, e, bu arabada opsiyonel çelik jant var. on yedi inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlar bu arabada mevcut arkadaşlar. Ee, bu çelik jant olayı arkadaşlar bence arabaya daha ekstra bir durum katıyor. Zaten bir arabanın en güzel şeyi, gözde şeyi, e, arabayı gösterecek durum. Bence jant ve lastik artı işte arabanın temizliği bir arabayı satın aldığınız zaman. Mesela bu arabanın jant lastiğini görmüş olduğunuz gibi lastiklerimiz zaten fabrikasyon. sekiz aylık bir araba, bu arabada sıfır sayılır. Jantlarımız arkadaşlar bu şekilde. Ee, arabanın kilometresi de daha çok düşük. Pek arabayı fazla kullanmıyorum ben. Genel olarak böyle, e, bir yere gezmeye gittiğim zaman çıkartıyorum. Bazen video çekmek için çıkarttığım zaman arabayı kullanıyorum. Bu arada buraya bir şey gelmiş. Bunu hemen benim silmem lazım. Tam şurada pis bir şey var, bir de şurada. Neyse, silince çıkar o. Arabanın durumu bu şekilde. Ben şundan bahsedeyim dış görüntüyü gösterirken arabanın, e, tavsiye eder miyim? Arkadaşlar ben bu arabayı, e, tavsiye eder miyim? Önce şunu söyleyeyim sizlere. Arabayı geniş açıdan alayım. Şöyle bir alıcı gözüyle bir bakın arabaya. E, Türkiye standartlarında şöyle bir söylem var. Araba çekmiyor, gitmiyor, uçmuyor. E, arabayla çok hızlı bir alakanız yoksa eğer bu arabayı tavsiye ederim. Hızlı alakanız varsa da bu araba gider. Nasıl gider? E, üç bin dört bin devirde kullanacaksınız arabayı. üç bin dört bin beş bin devirde kullandığınız zaman arabanın motoru kasayı bir tık büyük, küçük geldiği için, kasa bir tık büyük geldiği için araba yağ yakma problemi var deniliyor. Ee, şimdi şöyle, bunda yalancı çıkmayalım. Ben bu arabayı aldım. Ee, bu arabanın kasası büyük. Bu arabanın boş ağırlığı bir nokta altı ton.
Kasa büyük. Çelik jantlar vesaire eklendiği için Easy, Urban ve Lounge arasındaki ağırlık farkı Lounge daha ağır paket olarak. Ee, şimdi ben bu arabayı aldığımda bu arabanın motor motor şanzıman ve e, motor içeriğinde bir iyileştirme olduğunu ben duydum. Kesin bilgi değil arkadaşlar bu. Sadece bu arabanın redline'ı bir tık daha farklı. E, altı, yedi, sekizde bu arabanın kırmızı çizgisi redline'ı var. Ee, diğer kullanmış olduğum bir dörtlere nazaran bir tık daha seri gidiyor. Ee, o da belki benim kullanmış olduğum motorunu açmış olduğumdan kaynaklı olabilir. Pek bilemiyorum. Ee, fabrikasyon verisi önemli bir şey. Yani demek istediğim şey, Türkiye standartlarında alınabilecek bir araba. Zaten Avrupa'da yaşayıp da bu arabayı alsanız absürt kalır. Çünkü hızlı süratli arabalar çok fazla ama Türkiye standartlarında çok hızlı ve süratli giden arabalar pek olmadığı için bu arabada size yeterli geliyor, yeterli kalıyor. Ailecek binebileceğiniz, arabanın kasası balina kasa, geniş, arabanın boyutu büyük, araba geniş, e, arabanın tipi de güzel, bagaj hacmi de güzel. Yani birçok elektronik özellikler size sunmuş. Ön ledler, arka stop ledler, arkayı e, bagajını otomatik bir şekilde açma, bagaj kapasitesi. Bagajımız beş yüz yirmi litre arkadaşlar. Ne bileyim, stepnesi, bagaj havuzu, arabayı aldığınız zaman size verilen e, hizmet, arabanın size vermiş olduğu e, ne bileyim rahat, konforlu sürüş deneyimleri bence güzel. Geri, geri görüş kamerası mesela, burada geri görüş kamerası var. Arka park sensörlerimiz bu arabada mevcut. Şu nokta noktalar park sensörüdür arkadaşlar. Yani söyleyebileceğim şeylere değinmeye çalışıyorum. Stoplarımızdan bahsettik. Bakın stoplar ne kadar güzel. Ee, bu, bu stoplar şey değil, far değil. Yani bunlar L E D teknolojisi arkadaşlar. L E D tasarımıyla süslenmiş stop, stoplar bunlar. Ön tarafta da gündüz ledler, arka tarafta da var arkadaşlar. Bakın mesela öndeki ledlerimiz de bu şekilde. Yani araba albenisi olan özellikler çok fazla. Tek sıkıntı arkadaşlar, boya aksamında benim arabada böyle bir şey süre geldi. Belki sizin arabanızda olmayabilir. Ben bu arabanın motoruyla alakalı bir problem yaşadım. Onu da değinelim ve videoyu kapatalım. Motoruyla alakalı yaşamış olduğum problem şu arkadaşlar. Birinci viteste debriyaja bastığımız anda, bastığım anda şıngırt sesine bir benzer bir ses geliyordu. Kanalımda bununla alakalı videolarda mevcut, çözümüyle alakalı. Çözümü çok basit. Servise götürdüm. Gittiğim andan giderken yolda çektiğim, e, gittiğim iş olduğum orada konuşmalar, işte sürerkenki konuşmalar, çoğunun videosu kanalda var. E, ben kendimi garantilemek amacıyla hem de ekstra olarak da şey yapmak amacıyla, nedir onun adı? E, insanlara yardımcı olmak, bilgilendirmek maksadıyla videoyu çektim. Bu şıngırt sesi problemi problem değilmiş. Motor havuzu geniş olduğu için e, ısınmadığı için araba bir beş bin, on bin, on beş bin kilometreye kadar bu durumda oluyormuş. Artı bir de benim kullanımıma göre e, genel olarak dizel araba kullanıp buna geçenler e, vitesi düşük devirde tuttuğu için vites geçişleriyle alakalı bir problem olduğunu söylendi. Yani bu kişisel ve arabanın ilerleyen safhalarına düzelen bir durum. E, problem olacak bir şey değil. En azından ben üç defa gittim ve çevremdeki duyumlarıma göre kesin bilgi olarak bu şekilde denildi. Ama dediğim gibi e, herhangi bir şey olduğu zaman işte videolarımız vesaire elimizde kanıt olsun diye ekstra bir yazılı bir kağıt, bir belge aldık arkadaşlar. Durum bu şekilde. Kanalımız henüz yeni. Bize destek olarak arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize gerçekten destek olabilirsiniz. Arabamızın arkan gör-, ar-, arka tarafından görüntüsü de bu şekilde. Bu arabada arabayı ilerleyen süreçte büyük ihtimalle çok fazla arayı açmadan bir P P F kaplama yaptırmayı düşünüyorum komple. Ee, bu arabada P P F var fakat komple değil. İşte bunu kompleye dönüştürüp arabayı bir tık daha boy ömrünü uzatmayı hedefliyoruz. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.